iki yüz yıl önce dünyada yaygınlaşan sanayi devrimiyle beraber gelen büyük tehlikeleri hayal etmek bizim için artık zordur. Sanayi devriminin lokomotifi buhar gücüydü. Buhar kazanları lokomotiflere, buharlı gemilere ve fabrikaları işleten sabit motorlara güç sağladı. Ancak buhar gücünün hızlı gelişimi birçok sıkıntıyı da beraberinde getirdi. Buhar gücünün keşfedildiği ilk yıllarda kazan patlamaları çok yaygındı. Bu her şeyden önce termodinamik ve madde direnci alanındaki yetersiz bilgilerden, ilk kazanların üretiminde kullanılan malzemelerin düşük kalitesinden ve ilkel üretim teknolojilerinden kaynaklanıyordu. bin sekiz yüz on beşte mühendis William Brompton yönetiminde üretilen deneysel bir buharlı lokomotif olan Mechanical Traveller İngiltere'nin kuzeyinde patladı. on altı kişi öldü. Dünyanın ilk kaydedilen kazan patlaması ve dünyanın ilk demiryolu kazasıydı. bin sekiz yüz otuz yedide İngiltere'nin Hull limanında bir vapur kazanı patladı ve yirmi kişiyi öldürdü ve bir o kadar kişiyi de yaraladı. Ancak en yaygın ve trajik kazan patlamaları A B D'de oluyordu. Sadece bin sekiz yüz seksen ve bin sekiz yüz doksan yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde iki binden fazla kazan patlaması gerçekleşti. Başlangıçta kazanlar küçük dövme demir tabakalarının perçinlenmesiyle yapıldı. Bu malzemenin dayanıklılığı ilk yapılan kazanlardaki düşük basınç için yeterliydi. Ancak büyük trenler, gemiler ve sabit motorlar için gereken yüksek basınç o dönem için mevcut olmayan veya olsa da çok pahalıya mal olan daha güçlü malzemeler gerektiriyordu. Kılavuz yoktu, buhar basıncı düzenli olarak güvenli seviyeyi aşıyordu, emniyet valfleri güvenilmezdi ve sıkça kendiliğinden sökülüyordu. Denetimlerse çok nadir yapılıyordu. Kazan patlamasının birçok nedeni vardır. Örneğin emniyet valfi arızası, kritik parçalardaki korozyon, kireç, düşük su seviyesi veya su darbesi gibi. Görünüşe göre erken kazan patlamalarının ortak nedeni kazanın birleşme noktalarındaki korozyondu. Bazense operatörler daha fazla güç elde etmek için emniyet valflerini söküyorlardı. O dönemde yüksek basınçlı buharın tehlikeleri tam olarak anlaşılamamıştır. İşte tam da bu yüzden kazan patlamalarının sonuçları felaket olmuştur. Kazandaki ani bir arıza etraftaki tüm binaların tamamen tahrip olmasına neden olabilir. Aynı zamanda büyük demir parçaları etrafa saçılarak insanları ve hayvanları sakatlayabilir, hatta öldürebilir. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında kazan patlamaları çok sık oluyor ancak riskler hala göz ardı ediliyordu. Sorunun ilk araştırmacılarından biri, bu tür patlamaların neden olabileceği kayıplarla ilgilenen ilk sigorta şirketinin kurulmasına yardımcı olan William Fairbairn'di.
yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz altmış beşte iki bin iki yüzden fazla kişinin bulunduğu ahşap tekerlekli vapur Sultana, Mississippi boyunca ilerliyordu. Sabahın üçünde gemi Memphis, Tennessee'nin yaklaşık yedi mil kuzeyindeyken dört buhar kazanından üçü patladı. Güçlü patlamalar yangına neden oldu ve on beş dakika sonra vapur yandı. bin yedi yüzden fazla insan öldü. Titanic'in batması sonucu bin beş yüz on iki kişi ölmüştü. Buhar, kaynar su ve yangın yüzlerce insanı feci şekilde öldürdü, geri kalanlarsa kıyıya ulaşmadan boğuldu. Kayıp sayısı bakımından bu kaza on dokuzuncu yüzyılın en büyük felaketidir ve bugüne kadar su taşımacılığında ölü sayısı bakımından üzücü bir rekor kırmaktadır. Patlamanın nedeni hiçbir zaman belirlenemedi. Ülke iç savaştan ve gelişen sanayileşmeden sonra tüm dikkatini yeniden yapılanmaya vermiş, kaza ile ilgili tam kapsamlı bir soruşturmayı pek de umursamamıştı. Bu hızlı endüstriyel faaliyet döneminde güvenli çalışma talimatlarının ticarileştirilmesi ve buhar basınç sistemlerinin denetimi pek yapılmadığından kullanılan birçok kazan güvensizdi. Sultana'daki patlama ülke tarihindeki en kötü deniz felaketi olmaya devam etse de bu gerçekleşen son kaza olmayacaktı. Daha önce on üç Haziran bin sekiz yüz elli sekizde Mississippi nehrindeki bir kazan patlamasında bir diğer gemi Pennsylvania battı. Gemideki dört yüz elli yolcudan iki yüz elli kişi öldü. yirmi dört Nisan bin sekiz yüz elli yedide Benjamin Mason'un demir fabrikasında korkunç sonuçları olan bir patlama meydana geldi. Dünya sarsıldı ve Wall Street'in yarım mil yarıçapındaki insanlar büyük bir deprem olduğunu düşündü. Fabrikanın üzerinde yoğun bir siyah toz bulutu yükseldi. Tuğla parçaları ve inşaat kalıntıları havaya dağıldı. Binaların çatılarına zarar verdi. Merkez üssünden oldukça uzak mesafede bulunan Saint George Kilisesi'ndeki pencereler kırıldı. Fabrikanın büyük bir bölümü ve etrafındaki tüm binalar tamamen yıkılarak moloz yığınına dönüştü. Fabrikanın yanında duvarlarının kalınlığı otuz santimetreyi bulan üç katlı malt fabrikası moloz yığınına dönüşen binalardan biriydi. Bu kazanın nedeni güvenlik ihlaliydi. Benjamin Mason Junior ve makinisti kazan besleme borusu patladığı ve neredeyse boşalan kazan ısındığı için emniyet valfini sökmüşlerdi. Kazana soğuk su dökerek ısıtmaya çalıştılar. Fakat soğuk su kazanda anında kaynamaya başladı. Kazan patlayarak ikisini de öldürdü. Sokakta oynayan iki çocuk enkaz altında kalarak öldü. Dokuz çocuk da yaralandı. Soruşturma sırasında sahiplerinin altı yıl önce başka bir fabrikadan çıkarılan ikinci el bir kazan satın aldıkları tespit edildi. Daha önce birkaç kez genişletilmiş ve onarılmıştı. Anlatılana göre kazandaki su o kadar azalmıştı ki metal borular ısıdan kıpkırmızı olmuştu.
bin sekiz yüz yetmiş altıda bir diğer kazan patlaması İngiliz savaş gemisi Thunderer'da oldu. Kazanlardan biri patladı. Çeşitli kaynaklara göre bir nedenden dolayı kazan dairesinde bulunan savaş gemisinin komutanı da dahil olmak üzere otuz altı ila kırk beş kişi öldü. Soruşturma, kapatma ve emniyet valflerinin arızalı olduğunu ve basınç göstergesinin doğru bilgi vermediğini ortaya çıkarttı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on iki sabahı eşit derecede korkunç bir patlama meydana geldi. Düzinelerce işçi San Antonio'daki Galveston demiryolunda bir buharlı lokomotifin yakınında çalışıyordu. İşçiler motoru test etmek ve trenin çalışıp çalışmadığını görmek için harekete geçtiler. Sabah sekiz elli beşte kazan patladı. Patlama dalgası ve tonlarca metal tren istasyonunu, ağaçları ve dükkanları yerle bir etti. Parçalar tüm mahalleye dağıldı, apartmanlara çarptı. Motorun neredeyse sağlam önü merkez üssünden yedi blok öteye düştü ve bu süreçte bir evi tahrip etti. Patlamanın gücü kilometrelerce öteden hissedilebiliyordu. A B D tarihindeki en kötü demiryolu kazanı patlamasıydı. İtfaiyeciler ve San Antonio polisi, demiryolu askerleri hayatta kalanları kurtarmak ve yangını söndürmek için umutsuzca çalıştı. İşin garibi, patlamada tahrip olan motorun bir düdüğü vardı ve kazandaki basınç düşmeden önce iki saat boyunca çığlık atıyordu. Belirlenen ölü sayısı yirmi altı idi. Yaklaşık elli kişi yaralanmış, on kadar kişi ise kayıptı. Deneme yanılma yoluyla bilgi ve deneyim kazanıyoruz. Bu nedenle patlamalara bağlı kazalar ve müteakip hasarlar kaçınılmazdır. Bununla birlikte kullanılan malzemelerdeki ve bakım kontrol alanlarındaki gelişmeler on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar bu tür olayların sayısını önemli ölçüde azalttı. Gelişmeler yirminci yüzyıla kadar devam etti. Gemilerde ve trenlerde çok daha güvenli ve daha ekonomik olduğu ortaya çıkan dizel motorlar kullanılmaya başlandı. Victoria döneminde düzenli olarak buhar kazanı patlamaları meydana geliyordu. Ancak şimdi daha güvenli tasarımların kullanılması, hükümet ve endüstri gereksinimlerine uygun olarak yapılan düzenli denetimler patlamaların sayısını dramatik şekilde düşürdü.